Öte dünya, hani ölümden sonrası daha ziyade inancı ilgilendiren bir konu olduğu için o zaman tüm dünya coğrafyasına yayılmış deyince şunu anlıyoruz. Her türlü inanca mensup insanın da aynı şeyi anlattın. Yani bir Müslüman, bir Hristiyan, Budist, ateist, hemen
Şöyle bir şey var. Sadece inanç olması,
Bunu
hepsi.
inanç dinle bir dinsel
dinle bağdaştırmamak lazım değil mi bu?
Dinin dış, özür diliyorum hocam.
bir, pardon.
Buyurun bitirin de ondan sonra.
Ha şunu eklemek için söyledim. Konuyu bütünleştirme açısından. Yani bu ateistlerde de olan bir şey. Onlar da Resul canlandırma yaşadığı zaman aynı şeyi anlatıyorlar. Öte alem bilgisi henüz almamış çocuklarda da olan bir şey.
Bu konu önemli. Ben aslında onunla ilgili bir anekdot anlatacağım.
Evet. Yani çocuklarla ilgili yapılmış 270 tane çocuk biriktirmişler mesela bu konuyu yaşamış.
Bu en önemli şey bu zaten.
Yani öte alem bilgisi hiç olmayan çocuklar bile aynı şeyden bahsediyorlar. Ya da ateistler bile aynı şeyden bahsediyor.
Pelin Hanım bir araya girebilir miyim tam burada?
Tabii.
Değerli hocam, çocuk hiç öbür dünya algısı olmamış dediniz de, ateist, öbür dünyaya inanmıyor.
Ateist bir ailede yetiştirilmiş ve öte alem, cennet, cehennem kavramları anlatılmamış diye düşünebiliriz.
Anladım ama bizim inancımıza göre Cenab-ı Allah bütün ruhları daha önce yarattı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Onlar da evet Rabbimizsin dedi. Ondan sonra dünyaya geldik. Efendimiz Peygamberimiz de her doğan İslam üzere, fıtrat üzere doğar. Müslüman olmaya müsait olarak doğar dedi. Yani bütün ahiret, ölüm ötesine ait bilgilerimizi biz dünyada edinmiyoruz. Önceden ruhumuz Rabbimizle konuşup onun Rabliğini kabul ederek geldik. Bu açıdan ateist de olsa, çocuk da olsa dini açıdan baktığımızda onun ruhunda bezmi elest dediğimiz elest bezminden izler var. Hocama ben şu açıdan teşekkür ediyorum. Vefat edenler arasında dediniz de demek ki ölümden sonra berzah dediğimiz, gerçi bu kişiler bana göre henüz ölmemiş. Ölümün eşiği tabir ediliyor.
Evet, ama orada işte
Ha.
Ama
ince bir ayrıntı var.
Ayrıntı var. Orada haberleşme kendi aralarında oluyor.
buraya girmekte fayda var.
Buraya buyur.
Şimdi şu kısım önemli aslında. Bu kişiler kalp ve solunumu durmuş. Eğer canlandırma yapmazsanız ölmüş olarak kabul edeceğimiz kişilerdir. Bu kavram çok önemli. Çünkü burada biz masaj yaparak ya da ilaç kullanarak onun vücuduna yeterli dolaşımı, oksijeni sağlayarak ona zaman kazandırıyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsak o kişiler ölmüş kabul ediyoruz.
Dokuları ölecek çünkü o
Şimdi
Ya.
dokulara
Dokular ölecek. Bu kavram önemli bir kavram.
burada iki tane tanım var.
Ama bir geçiş dönem. Yani bunun süresi var. Mesela özür diliyorum.
Nasıl?
Beyin mesela 5 dakika dolaşımsız ve oksijensiz kaldığı zaman geri dönüşümsüz olarak yıkılıyor. Bu çok önemli.
Yapmazsak diyoruz İlhan Bey yani. Yapmazsak dönmeyecek.
Yok, ben şeyi vurgulamak istedim. Yani buradaki kavram ölmüş insanı canlandırma yöntemiyle ya da suni yöntemle zaman kazandır. Aslında evet.
Kazandırarak.
Bedeni soğumamış aslında.
Aslında ölüm %100 gerçekleşmemiş.
Evet. Evet.
Ama
Yani İlhan Bey'in vurgu yapmasının sebebi şu, hani siz dediniz ya ölmüş olarak bu insanları niteleyemeyiz dediniz ya, ona istinaden de İlhan Bey diyor ki
evet, katkıda bulunuyor.
Ölmüş.
eğer bıraksaydık zaten ölmüşlerdi.
Ha, bıraksaydık ölmüş
Evet.
Şimdi burada şu tanımı
olacak.
Aha.
Evet.
yapmak lazım bence konuya girmeden önce. Yani iki çeşit ölüm var. Bir klinik ölüm, İlhan Bey'in söylediği, yani kalbin ve solunumun durduğu ve geri döndürülebilir durum. Bir de hukuken ölüm kabul edilen ya da tıbbi olarak ölüm kabul edilen beyin ölümü. Yani bu ikisi çok ayrı şeyler.
Ama burada bizim bahsettiğimiz kişiler beyin ölümü gerçekleşmiş insanlar değil, değil mi?
Ölüme yakın beyin ölümü vakaları
Bunlar klinik ölüm
Yok, farklı.
yok değil.
Bu
ya da
Bunlar klinik ölüm.
Beyin ölümünden dönüş yok zaten yani.
tamamen ölmüş.
dönüş yok, evet.
Beyin ölümün,
Ölüm dediğimiz kavram, bizim bahsettiğimiz şu an ölüm dediğimiz kavram.
evet, beyin ölümü zaten ölüm demek.
Ben bu arada onları daha ileri düzey yorumlamadan önce bir şey hatırlatmak isterim. Şimdi ölüme yakın deneyimler birçok bileşenden oluşuyor. Biraz önce hocalarım sıraladılar. Bunların bir kısmını ölüm anında değil başka deneysel koşullarda gözlüyorsunuz. Mesela bu astral seyahat konusuyla ilgili falan çok anlatılır, işte o bedeni terk etme. Bu böyle tecrübe edilebilen bir duygu zaten. Hani ölüme yakın deneyimde yaşamanız gerekmiyor. Hatta bu sara hastalığı, epilepsi hastalığının tedavisinde ve araştırmalarında bazı enteresan bulgular var. İnsanların şu kulağının hemen üstünde arkada angüler bölge diye bir yer vardır. Bazı epilepsi hastalarında oraya elektrot indirirler mesela ve elektriksel uyarı verirler nöbetleri engellemek için. Oraya bir uyarı verdiğiniz zaman kişiler kendilerini yukarıdan gözlemleme hissine mesela bir anda sahip olurlar durduk yerde. Elektrik uyarıyı kestiğinizde tekrar bedenlerine döndüklerini söylerler. Efendim şurada yukarıda parietal korteks dediğimiz bölgede özel bir yer. Herkes de aynı yer değil ama öyle bir yere uyarı verdiğinizde bazı vakalarda mesela yatakta yatarken kendisinin yanında bir duble olduğu hissine kapılır. Efendim o dubleyle işte onun ona müdahale ettiğine falan dair böyle sanrılar görmeye başlayabilir insanlar.
Duble dediğiniz kendinden bir tane daha mı?
Kendinin bir çifti, evet, ya da bir başka
Hı.
Ama burada hiçbir zaman şey olmaz.
biri şeklinde.
Yani beden dışı deneyim, o söyledim ya, yani bir ardışık ardışık farklı deneyimler yaşanır. Ama bu beyin elektrik ya da manyetik uyarıldığı zaman sadece kişi kendini bedenin dışında hisseder. Ama ölüme yakın deneyimin anlattığımız diğer bulguların hiçbirisi olmaz.
Olm.
Yani onları bir tüm halinde değerlendirirken bunların bir kısmı mesela diyelim beynin o andaki oksijensiz kalmasıyla da ilgili olabilir.
Olmuyor.
Ya da işte çizgiyi aşmakla ilgili şu anda fiziksel alemin sınırının ötesine belki geçmeyle ilgili bir tecrübe de olabilir. Bunları mesela ayırma aslında bilimsel olarak zor bir konu. İşte o mesela film şeridi gibi göz önünden geçme meselesi mesela şiddetli tehlike durumlarında da benzer bir hal yaşanıyor.
Kesinlikle.
Hani kurtulmak için hafıza kayıtlarının hızla taranması falan gibi bazı teoriler var bu konuda. İnsanlar işte bir anda beyinlerinde bütün kayıtları tararken böyle bir his yaşayabiliyorlar.
Ne yapsam da kurtarsam benim deneyimlerim ne gösteriyor? Ha?
Dolayısıyla yani bu aslında kompleks bir paket, çok karışık bir paket burada rapor edilenler.
Evet.
Bunların bir kısmı mesela önceden açıklama vardı işte bu tünel işini, işte beyne giden kan dolaşımı azaldı da böyle işte o görmeye bir etki eder, o böyle tünel vizyon dediğimiz bir şey yapar. Ama bunun olmadığını biliyoruz.
Bunu araya girmem gerekiyor.
Yani beyindeki hasarlarla ya da beyindeki şeylerle açıklayamayacağınız durumlarda da yine aynı vizyon görülüyor.
Ama işte o tünel ısı mesela şeyde olmuyor. Yani <clears throat> özellikle kan basıncı düşüp bayılan kişiler var. Yani bunların beynine kan gitmediği için ya da görme merkezlerine kan gitmediği için bayılıyorlar. Ama bu hastalar hiçbir zaman daha çok siyah bir leke, kara bir leke görüp gözleri siyahlaşıyor algıları ve düşüyorlar, bilinç kaybediyor. Hiçbir zaman ölüme yakın deneyim gibi bir kalıptan bahsetmiyorlar.
Bunlar birbirine benziyor olabilir ama şunu ayırt etmekte fayda var. Buradaki beyne oksijen gidip gitmemesinin bir anlamı yok. Zaten kalp ve dolaşım yok zaten.
Evet.
Yani beyne ne oksijen gidiyor ne kan gidiyor. Suni yöntemler, masajlarla biz bunu yapıyoruz. Bu önemli bir kavram.
Yapılan masaj beyne bir ulaşımı sağlamıyor mu İlhan Bey?
Çok sınırlı.
İşte geçici olarak biz suni yolla yapıyoruz.
Ha. Suni yapıyoruz tabii ki, vücut kendisi yapmıyor.
Suni yolla yapmıyor. Eğer biz bunu 5 dakika yapmazsak,
Tamam. Ha tabii suni de olsa işlem beyne gidiyor.
5 dakika yapmazsak hayır. Hani dolaşım az ya da kavramı var ya, işte bu böyle teoriler de var. Karbondioksit yükselmesine bağlı halüsinasyon kavramları da var. Ama zaten buradaki olay zaten beyne yeterli oksijen ve şey gitmiyor, dolaşım sağlanmıyor. Yaptığımız masajda olan miktar zaten çok düşük. Bunu bu şekilde açıklamaktan ziyade muhtemelen benzerlikler olduğunu görüyoruz. Yani insanların açıklamalarından sonuçta yola çıkıyoruz.
Tabii tabii.
Bir kısım şeyler buraya halüsinasyon diyor, bir kısım evet.
Şimdi halüsinasyon olmadığını şöyle söyleyebiliriz. Yani kişi burada aktüel olarak dışarıdan kendisini izliyor. Yani bedenini aşağıda mesela cansız, soğuk, soluk olarak yukarıdan izliyor. Yani halüsinasyonlar genellikle benlik, yani kişilik bedenin içinden dışarıyı izler. Burada aktüel olan, yani yukarıdan kendisini izliyor.
Bir de şuursuz olduğu durumu dair
Dolayısıyla
Bir de şu
detayları tarif edenler var bildiğim kadarıyla.
tabii tabii. Şimdi doktor beyi nasıl tanımış?
kavramı dile,
Yani bir hafta sonra tanımış.
bu çok enteresan.
Yani burada bazı paranormal fenomenler de gerçekleşiyor. Mesela beden dışına çıkıp o kadar uzağa ve yükseğe gidiyorlar ki Maria Hemşire diye bir vaka var mesela, belki duymuşsunuzdur. Hastanede kalbi duruyor ve canlandırılıyor. Yine ölüme yakın deneyim yaşıyor ve kendi hastanesinde 5. katta bir hava boşluğuna kadar çıkıyor o sırada. Ve orada bir spor ayakkabısı görüyor. Tek ayakkabı. Daha sonra bunu anlatıyor ölüme yakın deneyim olarak ve sonradan birisi gidip bakıyor orada var mı diye, gerçekten orada tek bir spor ayakkabısı var. Yani alıp getiriyor. O deneyim sırasında gördüğü ayakkabının aynısı. Yani bu tür beden dışı deneyimler sadece bir halüsinasyon olsa böyle bu tür başka şeyler de var. Yaşanmışlıklar. Onları açıklamak pek mantıklı değil. Burada şu anlama geliyor. Yani zihin ya da benlik ya da kişilik beyin çalışmadığı durumda da, bunun başka çok uç örnekleri de var, onlarda da anlatırız. Bir şekilde hafıza kaydı tutuyor.
Ve bunu biriktiriyor. Tekrar geri geldiği zaman da bunu ifade edebiliyor. Yani
Burada belki en şaşırtıcı şeyi de şöyle ilave etmek lazım.
Halüsinasyon
Mesela işte adli olaylarda duymuşsunuzdur. Bir olaya 20 kişi tanık oluyor. 20 tane görgü tanığı dinliyorsunuz.
hepsi farklı değil mi?
20'si de farklı şey anlatıyor. Ama burada çok ciddi bir evrensellik var.
Farklı söylüyor.
Yani temel doneler konusunda hani insanların
Evet. En önemli soru.
yalnız evrenselliği kıran bazı şeyler de var. Yani insanların inançlarına göre bazı değişkenler var mesela ölüme yakın deneyimlerde.
var tabii, ufak tefek var.
Mesela Budistler kendi tanrıları olan Vishnu'ları işte görüyor.
Gördüklerini söylüyor değil mi?
Hristiyanlar İsa'yı ya da azizleri görüyor.
Ama bu tanımlama ile ilgili bir şey değil mi mesela?
Tabii.
İnsan gördüğü bir şeyi tanımlarken
Tabii tabii. Yani kendi
kendi kültüründen olan şeyleri katarak tanımlıyor.
Onu da olur. Kültürün beyin altı birikimi de vardır.
Değil mi? Hayır.
yok, çok ciddi ortak özellik var ama bunlar da bir farklılık arz ediyor.
Onlar tabii.
Yani onu belirtmek lazım.
Bir de şu var, bu geri, özür dilerim.
Buyurun.
Buyurun hocam.
Yok, yok. Benimki belki biraz uzun sürer. Siz
Son olarak şöyle demek lazım. Şimdi bu geri döndürülmüş insanlar halüsinasyon görecek kadar, düşünecek kadar durumda değiller. Onları uyandırdığınız zaman anlık çıkan cümlelerin çok önemi var. Yani bunlar hani kafalarında kurgu yapabilecek, oluşturabilecek durumlar oluşmaları mümkün değil. Hocamızın söylediği kavram önemli. Beynin saklamasıyla ilgili ve kendiliğinden dökülen şeyler. Bunlar hani şu da olabilir, kafasında oluşturulan bir kuram mıdır? Düşünerek mi yaptığı kavram içinde de olmuyor. Anlık dökülen cümleler olması dolayısıyla ve de evrenselliği kavramında birbirine benzerlik durumu olması dolayısıyla önem taşıyor. Bir de çocuklar kavramı var mesela. Ben bu deneyimi Amerika'da Pennsylvania Üniversitesi'nde çalışırken orada canlandırma sonra çocuklarla çalışma yapıyorlardı ve evet şunlar hep ortak şeylerdi. Melodi, yani bir müzik sesini duyması, çocukların söylediği parlak ışıklardan bahsedilmesi. Bunlar mesela ortak değerli sözlerdi ve bu çocukların bunları uydurması ya da söylemesi söz konusu değil. 3 yaşında, 4 yaşında çocuklardan alınan tutanaklardı bunlar.
Ya da çocuklar bizim gibi Amerikan filmlerinden etkilenmiş değildir herhalde bu kadar küçük bir yaşta.
Hayır, şu kavram önemli.
Değil, daha da ilginci körler. Konjenital <clears throat> kör dediğimiz, yani doğuştan hiçbir şekilde görmesi olmayan iki vaka var mesela bildirilmiş.
Evet, bir de o.
Onlar rüyalarında bile mesela ışığı görmediklerini söylüyorlar ama bu deneyimi yaşarken parlak ışığı görüyorlar ve yakınlarını hissettiklerini ve algıladıklarını söylüyorlar. Burada yalnız bir not düşmek lazım belki başa dönüp. Yani şimdi bu her kalp canlandırılması yapılan kişide olan bir şey de değil. Bunu bilmek lazım.
Aynen öyle.
Evet, o deminden beri aklımda, onu bir söylememiz lazım, evet.
Orada çok ince bir çizgi var. Yani kural değil.
kural değil yani.
Çünkü kalp canlandırması yapılanların ortalama zaten tabii ki hastaya göre değişiyor ama %30'u yaşamda kalabiliyor.
Hepsi aynı şeyle karşılaşmıyor.
Yani ortalama kabaca söyleyeceksek duruma göre değişiyor.
Bana göre çok iyi bir rakam hocam o.
Yok, şöyle diyelim.
Çok yüksek.
Şimdi hocamızın dediği doğru olmakla birlikte bu koşullar değişiyor. Hastane koşullarında %80'e kadar çıkıyor bu.
Öyle mi?
Tabii dışarıdan
Ama hastaneye kadar gelebildiyse tabii.
Tabii.
gelebildiyse evet yani.
İşte bu %30'un da %15'te 20'si bu deneyimi yaşıyor. Yani her canlandırılan yaşamıyor. Ama şöyle ciddi bir fark var.
Ya da acaba hepsi yaşıyor da hepsi hatırlamıyor mu?
Deneyim, işte orada evet ilginç bir ayrıntı var. Deneyimi yaşamayanlar ve canlandırılanlarda genellikle posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz Şey oluyor, yani ölüm korkusu, ölüm kaygısı. Ama bu deneyimi yaşayanlar tekrar hayata geldikleri zaman tamamen başka kişi oluyorlar. Yani mistik eğilimleri oluyor. Öte alem inancı çok sağlamlaşıyor. Kendilerine bütün başkalarına adıyorlar bütün çalışma hayatlarında ve başkaları için uğraşıyorlar. Ve artık ölümden hiçbir şekilde korkmuyorlar. İşin daha da ilginç tarafı üst üste canlandırılanlar vardır, belki bilirsiniz. Yani bir kere bu deneyimi yaşıyor, tekrar arrest oluyor, canlandırılıyor kalbi durduktan sonra tekrar aynı şeyi yaşıyor. Böyle tekrarlı yaşayanlar da var.
Üst üste.
Evet, yani değişik kalp, bazı hastalarda kalp durması tekrar edebiliyor.
Tabii yani dediği doğru. Kalbi, çünkü bu insanların kalplerinin durması için bir gerekçeleri var. Çoğunlukla kalp hastaları oluyor bunlar. Geri döndürüyorsunuz, kalbinin tamamını düzeltilemiyor, düzelmesi de mümkün olmuyor. Bunlar tekrar kalp krizi geçirip aynı şeyleri, olayları tekrar yaşayabiliyorlar. Evet.
Konu biraz özendirici hale gelmeye başladı. Evde denemeyin diye ben uyarmak istiyorum. Yani böyle çok güzel bir tablo çiziyor falan ama sonuçta bunun bir ölüme yakın deneyim olduğunu tekrar hatırlayalım. Hani yani çok ciddi bir
Kesinlikle.
Sinan Hocam, insan bunu kendi başına denemeye kalkabilir mi ki?
hayat tehdidi bu. Aman diyeyim yani.
Bunun beden dışı deneyimleri var.
Hayır hayır.
Astral
Ya öyle bir şey
Belli bir
seyahat.
mümkün değil tabii.
olayla karşılaşması lazım ki değil mi o şeye gelsin?
Tabii.
Kaza gibi, çarpma gibi vesaire gibi veya
Tabii ki. Çok aslında nadirattan da bir hadise ama.
Tabii ki yani zaten şöyle yapmak lazım.
kalp krizi gibi, yoksa
Bunların büyük çoğunluğu kalp hastaları.
ha, kendi kendisine inşallah hiç denemeye kalkmazlar zaten.
%60'ı evet, yetişkinlerin çoğu, çocukların çoğu evet.
Bu ancak Çizgi Ötesi filminde denenmişti. Oradaki öğrenciler bunu denemişti.